Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. EYT ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Hani 25 yaşındaydım, ortalama 25-24 yaşındayken mavi kartımızı, başvurumuzu yaptık.
Tamam. O zaman 18 ne oluyor? 20, 25. 7 yıllık bir hizmet var. 7 yılı 3600 ile çarptığımızda 2300-2400, yanılmıyorsam, hata yapmak istemiyorum. Yaklaşık 2000 küsür gün borçlanma hakkınız var. Bunu isterseniz Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat ettiğiniz gibi Avrupa'daki konsolosluklara da müracaat yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda isterseniz bir daha söylüyorum, ekranlarda görünen soru sorma yeri var. WhatsApp ihbar hattımız var. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Ben daha sonra size dönüş yaparım efendim. Bilginiz olsun.
Tamam Erhan Bey, teşekkür ederim. Virüsten dolayı çok mağduruz. Bütün vatandaşlarımız mağdur. Türkiye'ye gelemiyoruz, konsolosluğa gidemiyoruz. Bununla ilgili en doğru bilgiyi sizden alıyoruz. Bize bu konuda yardımcı olursanız çok duacı oluruz.
Ne demek, bizim görevimiz sizlere yardımcı olmak. Sizler her ne kadar ay yıldızlı bayrağın altında olmasanız da, Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarının altında olmasanız da bizler hep sizin yanınızdayız. Emin olun.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Hadi bakalım Satı Hanım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı yayınlar.
İyi yayınlar.
Allah razı olsun. Böyle işte gördün değil mi, Avrupalı bir yaşayan bir Türk ve diyor ki eşimden dolayı birçok ülkeye gittik.
Üzüldüm ya. <laughs> Çok üzüldüm.
Ve gittiği ülkelerde kısmi bir çalışma, ev kadınlığı süreleri, bunların hepsini toplanıp ev kadınlığı olarak borçlanma yapılması lazım. Hanımefendiyle biraz uğraşacağız.
Anne çok güzeldi biliyor musun? Gelemiyorum ve sana güveniyoruz dedi.
Yani bu çok önemli.
Şahane.
Bu çok önemli. İşte o güveni verebilmek çok önemli.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de Beyaz TV ekranlarında yine efendim Erhan Nacar'la şimdi de yurt dışında yaşayanlara sorulur. Gene mi telefon?
Evet, durmuyor.
Aman ben vallahi buyurun sorabilirler. Hizmet için buradayız efendim.
Alo.
Buyurun efendim.
<laughs> İbrahim Bey.
Alo.
Alo.
Alo İbrahim Bey merhaba. Buyurun.
Erhan Bey kolay gelsin. İsmim İbrahim Şimşek. Hollanda'dan arıyorum.
İbrahim Bey, Hollanda'da havalar nasıl bu aralar efendim?
Valla Amsterdam'da oturuyorum. Biraz sıcak ama genelde yağışlı geçiyor.
Evet.
Koronadan dolayı da bir yere çıkamıyoruz zaten.
Siz de çıkamıyorsunuz değil mi? Orada hijyene, mesafeye, Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi maskeye dikkat ediyoruz. Doğru mu efendim?
Tabii ki, tabii ki burada sadece akşamları bir yürüyüş yapabiliyoruz. 5 dakika 10 dakika arayla. Onun dışında bir alışverişler. Diğer türlü hiçbir şekilde sokağa çıkma yasağı var.
Evet. Evet İbrahim Bey bir saniye, bu arada geçen gün Hollanda'dan bir vatandaşımız bize ulaştı. Erhan Bey dedi biz maskemiz yok, eldivenimiz yok. Bununla ilgili ne yapmamız gerekiyor? Az önce söyledik, KDK dedik.
Hı hı.
Kamu Denetçiliği Şeref Malkoç ekibi ne ulaşıldı ve Oradaki Türk konsolosluğu arabasıyla Hollanda'daki Türk vatandaşının evine maske ve efendim eldiven gönderdi ve kolonya gönderdi.
Ay, çok teşekkür ederiz. Harika.
Hijyen bütün malzemeleri yolladı. Allah devletimize zeval vermesin.
Çok teşekkür ederim.
Bugün uçağımızı bile kaldırıp gidip o ülkeden alıp geliyoruz ve Fransa, İtalya bizim Türk vatandaşımıza şu sözü söylüyor.
Bir gurur.
Böyle bir şey var mı? Ne yaparsanız yapın İtalya maskeyi vermiyorlar efendim. O ne diyoruz ona? Maske, nefes alması için oksijen tüpünü vermiyorlar. Ben diyor kendi vatandaşıma veriyorum ve bunu duyan Sağlık Bakanlığımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız hemen uçak gönderip o vatandaşımızı, ailesini, çoluğunu, çocuğunu Ankara'ya getirtiyor.
Bütün dünya bizi konuşuyor biliyorsun değil mi?
Ve ben gurur duyuyorum ülkemle, vatanımla, milletimle gurur duyuyorum.
Ben de.
O yüzden İbrahim Bey, siz her ne kadar Avrupa'da yaşasanız da, Hollandalı görünseniz de bizim için her zaman efendim Türk vatandaşısınız. Sorunuzu alayım, buyurun efendim, dinliyoruz sizi.
Erhan Bey, 2019'da Unkapanı SSK'ya emeklilik müracaatında bulunmuştum ama ödemem geldi, ödememi yapmadım. Bir de benim şöyle bir durumum var, maliyet durumum var.
Evet.
%80 prozentim var. Bir önceki borçlanma mı, maluliyet durumunda mı? Hani burada da konsolosluk ve çevremizdeki insanlar bunlarla ilgili bir şeyler söylüyor. Ben de sizi televizyonlarda yaklaşık bir yıldır takip ediyorum. Hani doğrusunu öğrenmek için sizi aradım. Bu konuda bana yardımcı olur musunuz?
Tabii İbrahim Bey, prosent %80 dediniz, doğru mu? Peki Hollanda'da emeklisiniz tabii malulen.
Evet. Tabii tabii, mahallen emekliyim ben.
Evet. Peki Unkapanı dediniz, İstanbul Unkapanı, doğru mu? Başka zaten Unkapanımız yok. Buraya, İstanbul'a müracaat yaptınız.
Evet, evet, doğrudur.
Tamam. Peki bununla ilgili efendim size borç geldi mi? Şu kadar para ödeyin diye herhangi bir borçlanma, yurt dışı borçlanma tahakkuku geldi mi elinize efendim?
Kağıt geldi ama ben ödemedim.
Tamam. Şimdi bununla ilgili biliyorsunuz katılım bankalarımız var. İsim vermek istemiyorum. Eğer arzu ederseniz katılım bankalarından da %75'e varan kredi alabiliyorsunuz ve biliyorsunuz faiz oranları orada yok. Katılım biliyorsunuz bankası olduğu için. Bence sizin için oradan bir kredi sistemi yapılarak maaş bağlanması için yaklaşık %25'te siz ödersiniz. Örnek veriyorum, 10.000 euro çıktı. Bunun 7.500 eurosunu katılım bankasından, 2.500 eurosunu siz ödeyip emekli olabilirsiniz ve 2500 TL ile 3000 lira arası maaş alabilirsiniz. Ama size ben ulaşmak istiyorum. Lütfen ekranlarda görünen hem Instagram adreslerimiz var, Elif Buket Bakar, hem Erhan Nacar Official, hem de iletişim numaralarımız var. Görüyorsunuz WhatsApp ihbar hattımız. Sevgili izleyicilerimiz, soru sormak isteyenler WhatsApp ihbar hattından da bize sorular sorabilirsiniz. Efendim bize ulaşın, lütfen bana ulaşın. Ben sizinle ilgilenip size yardımcı olmak istiyorum İbrahim Bey. Sizden ücret talep etmeyeceğim. Çünkü malulen emeklisiniz.
Yardım edeceğiz. Yine elimizden geldiği kadar efendim size Beyaz TV ekranlarından size yardımcı olacağımı söylemek istiyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Erhan Bey, bu katılım bankası dediğiniz bunda bir herhangi banka faizi var mı?
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle faiz yok. Zaten araştırırsanız göreceksiniz. Bence katılım bankasından kredi başvurusu yapabilirsiniz İbrahim Bey. Dediğim gibi bana soru yazın. Ben size dönüş yapayım. Daha detaylı konuşalım. Rejiye telefonunuzu bırakın. Sizi arayayım yayın çıkışı. Olur mu efendim?
İstanbul'da ofisiniz var mı Erhan Bey?
<laughs> Yani Türkiye'nin birçok yerinde ofislerimiz var ama ben size ulaşacağım. Siz numaranızı bırakın, yardımcı olacağım size.
Tamam. Tamam Erhan Bey.
Görüşmek üzere İbrahim Bey.
Kolay gelsin. İyi günler.
Bir de şöyle bir şey var. yani,
Beni de emekli yapar mısın?
Ama öyle deme. Yani düşün, Avrupa'da yaşıyorsun ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsun. Belli bir para ödeme. 100 bin lira, 150 bin lira gibi bir para ödüyorsunuz ve Türkiye'de onun karşılığında emekli olup sağlıktan yararlanıyorsun. Bunlar çok önemli durumlar. Evet, yine emekliliğe devam ediyoruz ama EYT var. EYT'yi konuşmadık. EYT şöyle bir şey var. Başından beri söylüyorum. Bugün EYT'nin başında Gönül Boran hanımefendi var. Onunla bugün gelmeden, yayına katılmadan önce telefonla konuştuk. Diyor ki kendi söylemi. Herkesin bir elçiye zeva olmaz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle EYT'nin çıkmasını istemiyorum. EYT çıkarsa, eğer ben seçimi kaybedeceksem de EYT'nin çıkmasını istemiyorum dedi. Peki şunu sormak istiyorum ben EYT'lilere. Bir tehditle ya da bir farklı bir durumla karşılaşma söz konusu, baskıyla söz konusu ama bunu yanlış anlattılar bence EYT'liler. Yani Gönül Boran olarak söylemiyorum. Bazı EYT'liler bunu farklı anlatıp farklı yansıttılar. Sayın Cumhurbaşkanımız çok iyi niyetli ve çok duygusal. Ben biliyorum ki 2021 yılında, bakın tarih yazıyorum size, bu bir manşettir. Ben size bu manşeti atıyorum ve bunun bir cezası varsa, bir vebali varsa ben altında kalmaya hazırım. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız o kadar duygusal ki bu konularda, çünkü vatandaşının her zaman yanında, her zaman yanında. Bakın bugün mini job, 2012 yılında mini job elden alınmıştı. Avrupalı vatandaşlar 8 yıldır mağdur olduklarını söylüyorlardı. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız bir yurt dışı seyahatinde emir verdi, talimat verdi, vatandaşımın sorununu çözün dedi ve mini job hayatımıza girdi. Ve EYT'ye tarih veriyoruz. Benim tarihim bu. Kimse yanlış anlamasın. EYT 2021 yılında inşallah hayatımızda olacak. 2021 yılında hayatımızda olacak diye yazalım. Benim görüşüm efendim.
O yüzden burada binlerce EYT'liye seslenmek istiyorum. EYT aslında EYT'nin en büyük sorunu Yaşar Okuyan'dır. Yaşar Okuyan zaten sorumluluğu üzerine almıştır. Yaşar Okuyan diyor ki evet EYT'yi ben çıkarttım. Bu sorumluluk bana ait. Kim bana hesap soracaksa gelsin sorsun diyor. Ben de şimdi size sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın EYT ile ne alakası var Allah aşkına? Sadece bizim yapmamız gereken daha iyi niyetli gitmek, daha sakin gitmek. İnanın hakkınız gerçekten varsa zaten hakkınızı verecek. Dünkü yayınımızda şunu söyledik. Mağduriyet yok dedik ya, yanlış anlaşıldı.